Selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir kasa açma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün bıçak katlamayı deneyeceğiz. Skin Club'daki ilk videomun şerefine sizlere bu videoda yüz liralık bir item çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Skin Club sitesine giriş yapmanız olacak. Eğer yüzde on bonus istiyorsanız yine aynı şekilde açıklama kısmındaki referans linkimle siteye giriş yapabilirsiniz. Yatırdığınız bakiyelere ekstra yüzde on bonus gelecek. Hem de yüz lira değerindeki skin çekilişimize katılabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu sitede ilk kasa açışım Hanami kasasıyla başlayalım. üç tane açacağım. Buradan güzel bir item gelirse upgrade yaparız. Kasa savaşı yaparız. Ama en çok merak ettiğim benim bu sitenin upgrade'i. Bakalım bizlere de güzel itemler çıkacak mı? Şimdi ilk açtığımız kasadan battık. Çok pahalı bir şey çıkmadığı için hemen geçiyorum. Upgrade yapacak daha güzel skinler bulacağız. Steel Samurai diye bir kasa buldum. Hemen bundan da üç tane patlatıyorum. Bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? Az önceki kasadan battık. Bu sefer de batmak istemiyorum. Hadi oğlum ver abi. Yine güzel bir şey vermedi. Kodret pahalı mı? yüz üç dolar. Gayet iyi. Şimdi yükseltmeye geliyoruz. üçünü koyuyorum. Buraya kaç yazıyorum? yüz üç dolar koymuşuz. Ben bunu bir iki yüze basarım abi. Ben bunu iki yüze basarım. Şuradan bir tane silelim. Bakalım iki yüz dolara ne var? Aha da God Knife Crimson Web var. Şöyle bakalım yüzde kırk beş şansımız var. Tabii ki deniyorum. Hadi lan. İlk videomuz. Hadi. Aha! Yemin ediyorum gelmedi zannettim. Bir de bir çok güzel. iki yüz dolarlık God Knife'ımızı aldık. Bu envanterimizde bekleyecek. Hemen kasa açmaya devam edelim. Bu arada kasa savaşları var abi. Çok güzel savaşlar dönüyordu az önce ama umarım yetişebilirim. Bak şuna yetişmek istiyordum ama aha katıl diyorum. Katıl abi. yüz yetmiş bir dolarlık kasa savaşına şu anda başlıyoruz. altı kasa var. Umarım bunu tokatlarız. Ulan ya. Neyse ki ucuzmuş. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Glock daha pahalıdır. on beş dolar. Tabii ki önemli olan şu son iki kasa. Bakalım onlardan katlayabilecek miyiz? Şu anda öndeyiz. Ama dediğim gibi bu iki kasa en önemli kasalar. Eldiven kasası var. Hadi lan. otuz beş dolarlık kasaya geldik. Bundan da geçtik. Son kasa en önemlisi. Hadi oğlum. Yes. Net kazandık. Net kazandık. Çok bir fark yok. Bakalım yüz otuz beş var. Buradan da iki yüz elli dört dolarımızı aldık. Keyfimize bakarız. Şu anda bakiyemizi katladık. Ekstra yüz elli dolarda karımız var. Gayet iyi. Ben bir kasa savaşı daha yapmak istiyorum. Aha da ben buna katılıyorum abi. yüz yirmi beş dolarlık şu kasa savaşına da katılacağım. Hadi katıldık. Bunu da yenersek mükemmel olacak. sekiz tane kasa açılıyor. Tanesi on beş dolar, on üç dolar. Bir de bir yaptık. Hadi oğlum. Güzel bir item çıkarırsak şuradan daha fazla önüne geçersek çok tatlı olur. Devam ediyoruz. Glock daha pahalıdır. Aynen öyle. Devam edelim. Hop. A W P Neo Noir çok güzel. altmış beş dolar birden. Kasanın dört katı fiyatında item çıktı beyler. Süper gidiyoruz şu anda. Hadi lan devam. İkimize de aynı Glock çıktı. Sıkıntı yok. Ah be ulan bıçak kaçtı ya. Son kasa artık. Ulan yine bıçak kaçırdık. Neyse her türlü yendik. Yendik değil mi? Bakıyorum yendik abi. Toplamda yüz yirmi beş dolar yatırılıp yüz doksan dolar da buradan kazandık. Mükemmel gidiyor şu anda video. Şu an bayağı bir kârdayız. Şımarmak yok. Bir tane eldiven kasası vardı. Onu bulacağım şimdi.
Envanterimizden birkaç tane item sattık. Glove Case ile devam ediyoruz. üç tane açıyorum. Bakalım güzel bir eldiven çıkartabilecek miyiz? Eldiven çıkmama şansı da var ama çıkarsa güzel kar edeceğiz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane eldivenimizi aldık. Kaç para? üç yüz otuz yedi dolar. Her türlü kardayız. Eldiveni bırakacağım abi. Eldiveni bırakacağım. Şu ikisini satayım. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açtım. Hadi lan. Bir eldiven daha istiyorum. Bakın şu anda sitede gözüküyoruz. Katladığımız için en üst kısımdayız. Hadi lan. Yes! ikide iki. Abi mükemmel katladık. Bu sitede mükemmel katladık şu anda. Bakiyemize bakın. beş yüzle başlayıp iki katına kadar geldik. Mükemmel gidiyoruz. Şunu bin dolara tamamlamak istiyorum. O yüzden son altmış dolarla bir tane daha savaş yapacağım ben. Bir tane daha savaş yapmak istiyorum. Şöyle altmış dolarlık bir savaş var mı? Bakıyorum bakıyorum. Bir tane dört kişilik savaş buldum. Hemen buna da katılıyorum. Yani dörtte bir şansımız var. Kazanırsak inanılmaz karlı oluruz. Şöyle birinciden hiçbir şey çıkaramadık. Bu arada kasa beş dolarlık, içerisinden bıçak falan geçiyor. Ben bu kasadan açarım. Ah be ulan ikidir bıçak kaçırıyoruz var ya, hep hep bir taneyle kaçırdık. Bir tane gelse yine bir taneyle kaçırdık. Şu anda herkes zarar ediyor. Hiç kimse bıçak çıkaramadığı için herkes zarar etti. Kim ne kazandı bilmiyorum artık. Şöyle bir bakalım, dört kişi arasından çıkartabilen var mı? Aha da bu adam bedavadan altmış dolar kazandı. Şu kasaya bir göz atacağım. beş tane açacağım abi. Yüzde kaç şans varmış? Göremedim ama belki bir... Oha, adamın katladığı bıçağı gördünüz mü? Pardon, A K kırk yediyi. Of, Bloodsport geldi, süper. yüz elli beş dolar oğlum. Bu site ne böyle lan? Bak bu kasa ne kadar abi? iki dolar. Bayram harçlığıyla güzel katlanır ha. beş dolarmış. Şöyle bir dört tane daha açalım. bin yüz on üç dolara kadar katladık abi. Bakiyemiz X-ray çıkartıyor oğlum bu. Bu kasadan acil açmam lazım benim de. Şu X-ray kaç para? Ah be, bir bıçak kaçırdık ama şuna bir bakmak istiyorum. Oha, yedi yüz yetmiş yedi dolarlık bir fiyatı varmış kasanın. Sen nasıl bir zenginsin be birader? Sen nasıl bir zenginsin be birader? Arkadaşlar çöp itemlerimi sattım. Hatta şöyle çöp itemleri de bıçağı deneyelim. Kaç para bunlar? doksan dört dolar. Şöyle bir yüz yirmi dolar yazarım. Enter'a basarım. Navaja Knife istemiyorum. Bir tane de şu şöyle bir eldiven. Hadi lan, gelir mi? yüzde elli sekiz şans. Ya gelmese de umurumda bile değil. Çünkü o kadar fazla katladık ki bugün ve geldi bu da. Şu an var ya, her yaptığımız şeyde katladık. Cidden site on numara. Dediğim gibi sizler de bu sitede kasa açmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkimden yüzde on bonus kazanabilirsiniz. Ayrıca yüz lira değerindeki çekilişime de katılmış olacaksınız. Bu eldiven kalsın. Şimdi son olarak seksen dolarımız var. Son olarak ben bu kasadan biraz daha açmak istiyorum. Az önce güzel itemler çıkardık. Belki bir tane de bıçak alırız. Sadece beş dolara. Bakalım olacak mı? beş dolara bıçak alabilecek miyiz? Alamadık. Ulan yine var ya, şöyle bir taneyle kaçıyor ya, inanılmaz geriliyorum. Bir beş tane daha açalım. Hop, bu sefer de gelsin. Hadi lan. Buradan da katlarsak zaten siteyi soymuş olacağız abi. Ah be, yine bir taneyle kaçtı görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunları da satalım. Keşke onlu açılsaydı bak. Onlu açma olsaydı çok tatlı olurdu ama buna da şükür diyelim. Devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, bu kasalardan açmaya devam edeceğiz bir sonraki videomuzda. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkimle Steam hesabınıza giriş yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.